Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illâ mâ sa'a. Ve enne sa'yehu sevfe yurâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm a'tul ecîre ecreh kable en yeciffe araka. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah kema kâl. Muhterem Müslümanlar, idrakiyle şereflendiğimiz bu mübarek bayram günümüz hepimiz hakkında, insanlık hakkında da hayırlara vesile olsun. İnsanlığın barış, saadet ve hidayetine sebep olsun diye dua ediyoruz. Çünkü hepimiz Adem'deniz ve Adem de min turab. Kullukum min Adem ve Ademu min turab. Hepiniz Adem'densiniz. Adem de topraktan yaratılmıştır. Sevgili Peygamberimiz biz insanları böyle hulasa etmiştir, özetlemiştir. Hepimiz topraktanız, topraktan yaratıldık. Hazreti Adem'in evladı iyaliyiz ve hepimiz de toprağa döneceğiz. Yani Rabbimize döneceğiz. Bundan inananların da şüphesi yok. Evet, inanmayanların da hiç şüphesi yoktur. Ama inananlar ne diyor? Kur'an'ın, ayetlerin, hadis-i şeriflerin verdiği emirler doğrultusunda, hatırlatmalar doğrultusunda diyorlar ki, iman ediyoruz. O halde inandıklarımızı yaşamalıyız ki ahirette kurtuluşa erenlerden olalım. Çünkü Rabbimiz bize böyle emretmiştir. Biz bilmiyorduk, O bize öğretti. Kur'an'la öğretti. Resuller, peygamberler göndererek emret, öyle öğretti. En son peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bunu öğretmiştir. Mümin kardeşlerim, onun için bizim duamız geneldir. Biz her mahluka, yaratılan her canlıya Müslüman olarak şefkatle bakarız.
Evet, ve onlara gerektiğinde, icap ettiği takdirde insan olarak imkan bulursak, bizi dinlerlerse nasihatte bulunuruz. İnandığımız son din İslam'ın da emirlerini onlara anlatmaya çalışırız. Ve ümit ederiz ki belki bizim hatırlatmamız sebebiyle yollarını şaşırmış, gazabına uğramış insanlar da bu nasihatlerden kulaklarını dinleyerek, açarak, dinleyerek ibret alırlar, hidayete ererler. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Rabbimiz öyle buyuruyor. Elif, Lam, Mim. Allahu a'lemu bi muradihi bizalik. Bundaki elif, lam, mim bir şifre midir? Yani bir sır mıdır? Ve bu ki sırdır. Onu biz bilemiyoruz. Ne kastettiğini bilemediğimiz için bu hususta sevgili peygamberimizden de herhangi bir açıklama gelmediğinden dolayı diyoruz ki, tefsircilerimize diyorlar ki Allahu a'lemu bi muradihi bizalik. Bu elif lam mim ki 3 harften ibaret ama aslında elif lam mim evet okunduğu takdirde tam 100 sevap veriliyor Kur'an okuyan insanlara, 100 sevap. Elif dediğimizde 3, yani her harfine 10 sevap olduğuna göre 30 sevap. Bunları size bahsetmiştim. Mümin kardeşlerim burada geliyor. Tekrar hatırlatalım, kitabımızı okuyalım. Okumakla da kalmayalım. İçerisindekilerle amel edelim. Okuma bilmeyenler öğrensin, zor değil. Bir hafta, iki haftada öğrenenler oluyor. Hani ben o iki haftada öğrenemiyorum diyorsan bir ayda öğrenmek her kişinin kârı olmaktadır. Gayret göstermek lazım. Allah da yardım eder. Onun için Müslümanlar demek ki Fatiha'dan sonra gelen bu ayeti kerimedeki Bakara suresinin ilk 4 ayeti, ilk 5 ayet, ondan sonra Bakara suresi devam ediyor. Allahu a'lemu bi muradihi bizalik. Sadece elif lam mim yok. Mümin kardeşlerim. Başka evet surelerde ki bu elif lam mim olarak tekrar edildiği gibi kaf, ha, ya, ayn, sin, kaf şeklinde tekrar edilenler var. Yasin, o da bir, değil mi, Cenab-ı Allah ile peygamberler arasında olan bir iletişim vasıtasıdır. Belki bildirmiştir, bildirmiş olduklarından dolayı peygamber bize bunu ne olduğunu söylememiştir. Onun için Allahu alemu bi muradihi bizalik. Bundan ki muradın ne olduğunu Allah bilir. Mümin kardeşlerim, buna böyle bir Evet, bahis konusu yaptıktan sonra mümin kardeşlerim lütfen çok iyi dinleyelim. Bakınız şu saatte şurada ben hutbe irad ediyorum, söylüyorum ama melekler bile dinliyor. Vallahi dinliyor ya, vallahi dinliyor. Şu insanlar niye dinlemezler ya? Ben anlamıyorum. Şu huzur, sükun içerisinde niye dinlemiyor? Allah'ın rahmeti bu meclis üzerinde. Burada dertlerimizden kurtuluyoruz. Cenab-ı Allah'a dönüyoruz. Hala dünyevi işlerle meşgul olmayalım. Zihnimizi değil mi ne yapmayalım? Başka şeylerle meşgul etmeyelim. Mümin kardeşlerim, onun için dedim ya, bizim de gayemiz nasihatimizi dinleyenlere hatırlatmak lazımdır. Hatta ve hatta mümin kardeşlerim, yani biz tebliğ vazifesini, irşat vazifesini yaparken sevgili Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz çok evet tehditkar bir ifade kullanmıştır. Sizler levennekum, sizler muhakkak ki yani ya hayrı emredersiniz, yani hayrı emreder yahut da kötülükten sakındırırsınız. Bu tebliğ ve irşad vazifesini yaparsınız. Bütün Müslümanlara hitaptır. Ama bu hususta Müslümanlar, şunu size söylüyorum ki biraz mürekkep yaramış, hocalık vasfı, alimlik vasfı, ilim sahibi olanlara bu mesuliyet daha fazla düşmektedir. Onun için mümin kardeşlerim bu hususta riyaya kaçmadan Allah rızası için değil mi anlatmak lazım. Niye? Biz kurtuluşa ereceğiz. Şöyle böyle onu ümit ediyoruz Müslümanlar olarak. Ama inkar edenlerin ahirete döndükleri zaman kabirden itibaren öldükten sonra onların ebediyen sonsuza kadar hep azapta kalması ne kadar korkunçtur. Düşünebiliyor musunuz? Cehennem ne kadar korkunçtur düşünebiliyor musunuz? Evet. Cehennem, cehennemlik olan kişilere kaçmak istedikleri zaman ileyye, ileyye, bana gelin, bana gelin diye tehditkar bir vasıfta çağırmaktadır, davet etmektedir. Mümin kardeşlerim, onun için dedim ya, evet başkalarına da gücümüz yetiyorsa tebliğ, irşat vazifesini yani yapma kardeşim, bak namaz kıl, oruç tut, genç kardeşim, yaşlı kardeşim, şu bu, Bu şekilde tavsiyelerde bulunmamız icap etmektedir. Tatlı dille, yumruklaşarak değil, tokat atarak değil, kızgın ifadelerle hiç değil Müslüman kardeşlerim. Bunu anlatmamız lazımdır. Bakınız, dünyamız kötülüklerle doldu taşıyor. Savaşlar var, efendim ölenler, kişiler var, zelzeleler, felaketler, yağmurlar, sel. Bunlar nedir mümin kardeşlerim? Bunlar ilahi birer ikaz. Aman hocam sen ne diyorsun ya, bunu jeologlar öyle söylüyorlar. Altta fay tabakaları var, onlar kırılıyor, harekete geçiyor, şu bu. Bu işin sebep olan kişidir, sebep olan şeklidir mümin kardeşlerim. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri geçmiş milletlerde nankör olan, inkar eden kişiler, Nuh'un kavmi öyle helak olmadı mı? Lut'un kavmi öyle helak olmadı mı? Cenab-ı Allah gönderdiği melekleri başlarına, değil mi, gönderdiği melekler vasıtasıyla evlerini, barklarına geçirmiştir. Lut'un kavmi öyle olmuştur mümin kardeşlerim. Bunlar sadece böyle yalın kulakla dinleyerek değil, ibret almak icap etmektedir. Evet, şöyle şöyle yap, şöyle şöyle yap, sabahtan önce sen evet ailenle birlikte al git, ben seni kurtaracağım diyor Rabbimiz. Yani biraz öyle söyleyeyim. İlla imraatek, ancak hanımın müstesna diyor. Hanımın müstesna, ama sen onu da al çık sabah vaktinde. Al çık diyor. Evet, çıkıyor, şehirden uzaklaşıyor, bulunduğu mıntıkadan sanki Cebrail'in sayhasıyla yer gök inliyor. İşte bak o sayha oralarda çınlamıştır. Çınlamış ne kelime müminler. Evet, yerleri sarsmıştır. Şu depremlerin arada seslerini yayınlıyorlar ama o gürültüyü görüyor musun? Hocam fay tabakası birbirine çalıyor, öyle mi? Evet, o bir sebeptir ama esas sebep o bir cezalandırma olur, bir intibah için olur. Uyanın, yapmayın, etmeyin şeklinde Rabbimiz tarafından bir ikaz olabilir, olur. Öyledir de. E emintüm men fis semai. Siz gökyüzünden emin misiniz ki üzerinize yani azabı yağdırmayacak olduğuna şüphede misiniz? E emintüm men fil ard. Yerden de şüphe, şekte şüphe, yani emin misiniz? Emin oluyor musunuz ki o yer sizi alıp içerisine batırmayacak, geçirmeyecek diye? Mümin kardeşlerim, gerçi mevzu elimdeki olan bu kağıtta ben bağlı kalmıyorum ama elimde tutuyorum. Evet, usulde yerine bulsun diye ama bunlara da ihtiyacımız var mümin kardeşlerim. Onun için doğru yoldan ayrılmasın bizi Rabbimiz. O okuduğum Elif, Lam, Mim, zâlikel kitabu la raybe fîh.
La raybe fi. La raybe fi. Bu kitap ki, bu kitapta hiç şüphe yok. Allah tarafından indirilmiştir. Ve indirildiği günden zamanımıza kadar koruma altındadır Cenab-ı Allah tarafından. Evet, aynen gelmiştir. Bir harekesi bile değiştirilmemiştir. Bugün kitapları hep kaldırsalar, imkanlar olsa, yazılı olan kitapları kaldırsa binlerce, on binlerce hafız onu gözünü yumarak yazarlar mümin. Allah öyledir. Kitabını öyle muhafaza ediyor. Siz, biz ne zannediyoruz ya? Allah aşkına ne zannediyoruz? Cenab-ı Allah bu mülkün sahibidir. Yerlerin göklerin de sahibidir. Evet, o bizi bu dünyaya, evet, imtihan için göndermiştir. Kitabını da göndermiştir. Peygamberlerini de göndermiştir. Bu yoldan sapmayın diye. O bakımdan mümin kardeşlerim, şu ibadetlerimize daha ehemmiyeti verelim. Hani Ramazan geçti, cumalar geçiyor. Evet, yani her günü Ramazan ayı gibi bilmek lazımdır. Her günümüzü de cuma günü olarak bilmek lazımdır. Evet, o bakımdan Müslüman kardeşlerim, demek oluyor ki sizden de rica ediyorum, şu hutbe okunduğu zaman, yani hutbe irade edilirken, namaz okunduğu zaman bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum da giriş çıkışlar olmasın, benim bakın şevkimi kırıyor. Sadece burada oluyor demiyorum. Çünkü bu hutbede meleklerin dinlediği bir hutbe ya. Duruyorlar kitaplarını, Allah Allah ya. Ben bunu söylemiyorum ya. Peygamber haber vermişti. Yektubunel evvele fel evvel. Şu cumanın ehemmiyetini bilsek emin olun ve yerine göre de hareket etse Müslümanlar ne yaparlar? Huzur, saadet içerisinde oluruz. Kimseyi ben hani şey yapmıyorum. Bilmiyorum hocam da böyle huzursuz oluyoruz şeklinde. Sakın anlamayın. Ama huzur içerisinde oluyor. Men tereke selase cumu'in tebe Allahu ala kalbi. Üç cumayı müminler. Bak vahid, isneyn, selas. 1, 2, 3. 1, 4, tur. 1, 2, 3, 4. Öyle mi? Üç cumayı mümin kardeşlerim terk eden kişinin bila özrün, bila üzrün. Taba Allahu ala kalbi. Allah kalbini mühürler buyuruyor.
Ve Cenab-ı Allah, evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vasıtasıyla bize bu hususları bildirmiştir. O bakımdan iğreti bir iman değil, çok sağlam bir imanla, çok sağlam amellerle dünyamızı imar edelim. Başında okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. İnsan için ancak ve ancak çalıştığı vardır ve insan için ancak ve ancak çalıştığı, kazandığı şeyi görecektir insan. Bundan başkası yoktur. Dünyamız için nasıl çalışıyorsak, ahiretimiz için de yarın için çıkacağımız uzun yolculuğumuz için hazırlıklı olmamız lazımdır, gerekmektedir mümin kardeşlerim. Evet, yani bu hususta demek ki dünya için çalıştığımız gibi ahiretimizde ihmal etmememiz gerekmektedir, icap etmektedir müminler. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz, ona salatu selam olsun bu mekanlardan, bu minberlerden, bu mihraplardan ve Cenab-ı Allah onun şefaatine cümlemizi nail kılıp bizi yolundan ayırmasın diye dua ediyoruz. Evet, alemlere rahmet olarak gönderilmiş o peygamber, evet böyle gelmiştir, getirmiştir. Evet, İslam dinini. O bakımdan dünyamız için çalıştığımız gibi ahiretimiz için de çalışmamız gerekmektedir. Bu çalışma hususunda az önce hutbeye başlarken okuduğum hadis-i şerifte "A'tul ecira ecrah kable en yeciffe araka." Kable en yeciffe araka. Arak alından akan terdir. Peygamberimiz buyuruyor ki sizler çalıştırdığınız işçilerinize, patron olarak, yani başka bir şey olarak işçilerinize o işçinin teri, alnından akan teri kurumadan önce onların ücretleri neyse onları veriniz diye Peygamberimiz emretmiştir. Mümin kardeşlerim, görüyor musunuz? Patron olmak da bir mesuliyettir. Çalıştırmak da bir mesuliyettir. Bütün hadisleri bir tarafa bırakınız. Ha, şu insanların anlaşamadığı hususlara bakınız. İşçiler patronlarla anlaşamıyor. Şu şununla anlaşamıyor, bu bununla anlaşamıyor.
Evet, bunun sebebi nedir? İnanarak müminler işte bunları tatbik edersek yarın ben sorguya çekileceğim. Onun hakkını vermezsem sorguya çekileceğim düşüncesi, mesuliyetini düşünerek bu şekilde yaşayan bir cemiyette, yaşanılan bir cemiyette huzursuzluk olur mu? Olmaz. Bu sistem öyle sistemdir ki bunun eşi benzeri yoktur ve son dindir. Son İslam'dan başka da bir din gelecek değil. O bakımdan Müslüman kardeşlerim, kişi çalıştığı zamanda ailesinin, evladının, çoluk çocuğunun da rızkını temin etmek için çalışıyorsa ve bir kulağı da, iki kulağı da diyeceğim, yani bir kulağı da iki kulağı da ezanda, namazda, güzel işlerde olursa o çalıştığı saniyeler, dakikalar, salisesi bile, yani salisesi bile minüt, öyle mi? O bile zayi edilmeden kişiye ibadet sevabı veriliyor. Daha ne istiyorsunuz? Böyle müjdeleri veren son din peygamber, son dinin getiricisi peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'dir. Sahabeler oturuyorlar. Sohbeti Nebi'de cennet bahçeleri, sanki başlarının üzerinde bir kuş varmış da o şekilde dinliyorlar. Şöyle az başımızı kaldırırız diye, evet, şöyle az başımızı kaldırırız diye, kaldırınca kuş uçar diye o şekilde huzur içinde dinliyorlar. Ben bunu uyduruyor muyum? Yok. Hadis-i şerif. Evet, hadis-i şerif. Öyle buyur. O şekilde dinliyorlar. Çünkü cennet bahçeleri. Mümin kardeşlerim, yani bunlardan alacağımız ibretler vardı. Can kulağı ile dinliyorlar. Evet, oradan sahabelerden bir tanesi diyor ki, buyuruyor ki, evet, o meclisten çıkmış ki, evet, gidiyor yolda karşılaşıyor Ebu Bekir Sıddık'la. Nafaka Hanzalatu, Hanzala münafık oldu ya Ebu Bekir, ya Ebu Bekir, ya'yı kullandım, Eba diyoruz. Ama yalnız kullandı Ebu Bekir. Hanzala münafık oldu. Ne haldir bu? Niye münafık oldu Hanzala? Biz Resulullah'ın meclisinde olduğumuz zaman sanki başımızın üzerinde enna fi ruusuna tayrun, başımızın üzerinde sanki bir kuş var da başımızı şöyle biraz hareket ettiğini kaçacak gibi ondan korktuğumuzdan öyle itina içerisinde dinliyoruz. Ama onun meclisinden çıkınca bu haller içimizden gidiyor. Dünya işlerine karışıyoruz. Ben acaba münafık mıyım? Münafık olduğumu zannediyorum. Ebu Bekir Radıyallahu anh Hazretleri buyuruyor ki, radıyallahu anh Hazretleri buyuruyor ki, aynı durum bende de mevcut. Gel Resulullah'a soralım. Gel Resulullah'a soralım. Gidiyorlar. Selam. Selamdan sonra ya Resulallah durum böyle böyle. Peygamber aleyhissalatü vesselam efendim buyuruyor ki, vallahi yeminle söylüyorum ki sizin şu meclisinizdeki bu durumunuz, beni bu şekilde dinlemeniz sokaklarda da yani buradan ayrıldıktan sonra devam etmiş olsaydı vallahi melekler gelir ve size selam verir, lesafahat kumul melaike. Gelir size selam verir ve sizlerle musafaha ederdi. Musafaha eder. Anlıyor musunuz? İnşallah anlıyoruz. İşte böyle meclislerin akdedildiği bir zamanda güçlü, kuvvetli, iri yarı pehlivan gibi bir adam geldi, oradan geçti. Herkes haline imrendi ve dediler ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, ya Resulallah bu adam keşke olsaydı da Allah yolunda birazcık çalışsaydı, gayret etseydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular ki, eğer bu kişi ailesi, çoluk çocuğu için çalışıyorsa ne kadar güzeldir, ne kadar iyidir. Evet, o Allah yolundadır. Anne babasının geçimini, rahatını temin etmek için çalışıyorsa ne kadar güzel yapmıştır, ne kadar güzel yapıyor. O Allah yolundadır. Evet, kendi izzet ve onurunu korumak için çalışıyorsa yine Allah yolundadır. Ve huve fî sebilillah buyurmuştu. Üç hususa işaret ediyor. Değil mi? Müminler, bize ibret olsun. Çalışmayı, kazanmayı, dünyalık için de çalışmayı, başkasına faydalı olmayı, evet muhtaç olmamayı anlatan ne kadar veciz, ne kadar güzel bir hitabettir, bir hitabet tarzıdır ki o zaten evet u'tiytu bana verildi, yani az sözle çok mana ifade etme özelliği verildi. Sözün içerisindedir bu hadis-i şerifler. Ve bana bunlar da verildi. Benim düşmanlarımın kalbine. Bunlardan bir tanesi de o.
Peygamberimiz buyurmuştur. Mevzu biraz dağıtıyorum ama siz toplayıcı olun. Çünkü siz dağınık olursanız ben de dağınık oluyorum. Siz derli toplu olursanız ben de bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Allah Celle ve Ala Hazretleri anlamayı nasip eylesin. Ve uteytu, bana verildi mesirete şehrin. Yani bana bir aylık mesafeden buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Benim korkum, İslam korkusu düşmanlarımın kalbine atılmıştır. Bir aylık mesafe. İslam işte böyle âlidir, yüksektir, yücedir. Böyle bir dine sahip bulunuyoruz. Allah Celle ve Ala Hazretleri bize yarın her şeyden soracaktır. Onun için tevbe ve istiğfarla, ibadetlerle Rabbimize dönelim. Fefirru ilallah. Allah'a dönün. Evet, tehlikelerden kaçıyorsunuz. Zelzele olduğunda, sel felaketi olduğu, savaşta olduğu zaman, evet, nasıl kaçıyorsunuz? O şekilde kaçıyorsunuz. Siz ondan daha süratli bir şekilde Cenab-ı Allah'a doğru yönünüzü dönerken süratli bir şekilde, evet, Cenab-ı Allah'a dönünüz. Onun kulluğuna devam ediniz ki kurtuluşa erenlerden olursunuz. La raybe fîh. Bu kitapta hiç şüphe yok. Hüdellil müttakîn. Bu kitap muttakiler için hidayet vesilesidir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Barakallahu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu. Allahümme lebbeyk. Allahümme salli ve sellem barik ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ve sellem.
İbadallah. <clears throat> يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ.